Oraya ilk atlayabilirler. Ona göre döneceksek nereye gidelim? Şuraya.
İlerisine gideriz ya.
Maviye.
Ha, aynen oraya gideriz. Burayı alamazsak.
Oraya biraz bir tık geç geldik. O yüzden alabilirler. Gelen olmaz. Olursa tabii. Bilmiyorum. Aynı atlıyoruz. İnelim mi sağa?
İniyor.
Tamam ben de iniyorum, kapışalım. Benden önce iniyor. Silah ben gideceğim. Tamam ben vuracağım onu, ben vuracağım. Ama şey yapman lazım. Alt, üst kat.
Lan alt doluymuş.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Herif nerede?
Zeminde.
Bir tane daha var. Bana geliyor.
Zemindeydi. Aşağıya atladı.
Aa yo, Haydar'mış o.
Burada biri vardı, bilmiyorum ne oldu.
İki tane nak var, iki tane. Yok bir tane nak var, bir tane öldürdüm. Canım yok.
Ha. Burada siyahlı bir herif vardı.
Var mı içeride şu an?
Bilmiyorum, eğer vurduysan beni düşüreni yok.
Bir tane vurdum tamamen. Öldürdüm. Bir tane nak var. Kili gelmedi.
Burada iki tane. Şey yapsana, yardım edin.
Var mı adam?
Var var.
Nerede o zaman o?
Ya bana kit lazım ya.
Üst katta.
Aa. Kanka pardon.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Pardon.
İyi ki bu Uzi'yi almışım. Şu perişanlığımıza bak. Ya bizim eleman neredesin kral? Nerelerde vuruşuyorsun? Onu bunu vuruyorum.
O ayrı yere atlamış BK. Yo. Nerede lan bu? Ben adamı göremiyorum ki. Ha tamam şimdi gör. Gerdan.
2,000 years later.
Ben de benim çok kötü ya.
Aa şurada. Lootlanıyor. Markım. Şuraya girdi. Smoke'un içine.
Önümdeki ev mi? Sarı.
Bakıyorum şu an ona. Ben yaklaşacağım. Siz yukarıdan bakın. İki kişi var orada en az.
Benim bakabileceğim
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aynen.
Smoke.
Sağdaki ev boş değil mi?
Boş boş.
Bana boost lazım abi. Bir tane. Berkay boost atsana bana bir tane.
Atacağım kanka, şu eve girelim. Yokmuş ki bende de.
Boost var mı kanka? Bir numara.
Bıraktım sarı markayı.
Bir tane daha var aynı ev. Sağ çapraz. Şurada. Şu eve girdi. Şu eve girdi. Nerede?
İkisi de low HP, bayağı low hem de.
Nerede? Kanka kuşlama.
Yok şunu. Kanka lootum aşırı leş benim ya.
4 gelebilirsin bana.
Bir şeyler aldım.
Bayağı geride o. Burada değil.
Samet abi sen git de ben bakayım. Şu
Bomba attılar bize.
an ikinci katlarına bakıyorum da ben.
Geliyorlar.
Bak biri. Helal.
Nakım mı vurdun?
Ya arkadaşım vurdu bittiler.
Tamam. Abi adam geliyor galiba.
Öldü direkt.
Ben mi yanlış duydum? Allah Allah. Bir tane de adam duydum sanki ya. Bak gerdana.
Bizi gerdin durduk yere ya.
Yok yok, seni duydum ben ya. Bende boost yok, sıfır. Benim de boost bakmam lazım.
Üzerimde benim uzatılmış hızlı çekimle kompansatör var. Lazım olan var mı?
Kompansatör alırım.
Bak.
Alev gizleyenden iyidir.
Attım buraya. Bir
Boost bulamadım hiç ya acı.
tane burada var. Bak, bir şey atayım sana, bir tane enerji atayım gel.
Tam buluruz ya çıkana kadar. Bir bakınayım biraz şunlara.
Bence ufak ufak gidelim ya alana.
Hadi gidelim.
Aha, gidelim mi?
Ha bulmuşum iki tane, tamam.
Hadi gelin.
<clears throat>
Gelin gelin gidelim.
Tamam tamam. Bas bas.
Var mı araç orada?
Benim şurada olması lazım. Bana doğru gelin de gidelim.
Yani.
Ben buldum.
Araç gidiyor.
Usta buldum. Gel gel burada araç.
Yani.
Tamam. Ben şuraya bakayım dedim belki
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ben buldum.
çıkar diye de yok.
Biraz sana vereyim.
Tamam. Gel. Gel hacı.
Bak bıraktım. Daha da şey yaparım. Nerede eleman geldi mi?
İyi.
Aa. Allah ölüyorum.
Oha bu ne lan?
Ölüyorum. Allah'ım ya.
Nasıl öldü? Oha.
Çarpınca çok kötü canım gitti ya. Şaka gibi ya.
Sen nereye çarptın ki ben anlamadım.
Ne bileyim oradaki dalı geçeriz dedim çarptım dala.
<laughs>
Bu neydi bu?
Ufacık dala vurdu lan. Bütün canım gitti bir de. Bandaj da yetişmedi. Koca ağacın yapamadığını ufacık dalıyor.
Sol yap sol. Yoldan gidemez. <clears throat> Kanka yoldan gidilmez. Sol yap direkt kır ya.
Oha amına koyayım. 50 seviye yoktur amına koyayım.
Nereden sıktı o sana?
Markım markım.
Hoppa. Ya oğlum ya.
Yapma kurban olayım.
Kanka siz gitsenize.
Araba patlayacak ya.
Yetişemeyeceğiz ki sana.
Beni de al, beni de al, beni de al.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Tamam.
Çipini alabilir miyiz? Uzak.
Oo, arkada bak, arkadan sıktı ha.
Adamlar açıktı bu arada. Şu compound'a girsek ne vurabilir miyiz? Evet bak açıkta koşuyor. Vuralım bunları. Bizim adamı doğru gidiyor. Aa adamı gördüm birine. Yo.
Solda kaldılar.
Biri sol üstte.
Oğlum burayı yaktı lan.
Neydi attı? Soldan geliyor biri. Araç geldi. Adamı almaya geldi. Kaçacaklar. Hadi gidelim gidelim. Çipini aldılar lan bizim herif. Hadi gidelim. Arabanın canı yok.
Haydar'ı al, Haydar'ı al.
Ya abi be. Bir şey diyeceğim. Bana yol çizin. Bunları takılmamamız lazım ya. Tekeri almışlar.
Abi ilk fırsatta arabadan uzamamız lazım. Önümüze gidiyor adamlar da.
Tepedeler galiba orada.
Durdular orada. Tepede.
Tamam. Kanka alana girdiğim gibi arabayı salacağım. Şu soldalar mı?
Evet, işaretimdeler ya. Durdular orada.
Tam sal arabayı ya. Devrildi zaten.
İşaretimde tepedeler. Bak arabaya biniyorlar.
Tamam. Vurabiliyorsan vur. Gördüm arabayı. Aldım tekerine. Alan dışından. Yo. Dedim arabam geliyor ama. Oy. Bize denedi galiba. Önümüzdeki compound ne alemde peki?
Şu compound'a yaklaşsak mı?
Sola doğru kaydılar. Bilmiyorum da sola doğru kaydılar oranın arkasına. Turuncunun. Onları tepenin arkasından başka sıkıyorlar. Buradalar.
Gidelim buraya.
Compound'a girelim.
Geldik zaten artık. Yani olsalar şu iki evin çatısında olurlar. Yok kimse.
Varsa da girdik artık. Pusuyorsa görüşeceğiz.
Buradan biraz boost bulalım ya Allah aşkına.
Nasıl boş ya burası?
İlginç. Interesting.
Araç sesi geldi sanki. Yanlış mı duydum?
Ulan bir tane boost yok ya. Şaka gibi arkadaş.
Aa, adamlar şurada.
Nerede? Turuncuda mı?
Şimdi attığım marka.
Abi yok ya. İlginç. Vallahi. İki tane boost bulabildim. Bari şu kit miti alayım belki.
Bak burada yatıyor.
Bak.
Alan bizde. Güzel.
Onu başkası öldürdü lan.
Aa bak şurada tepede koşuyor. Şurada adam var.
Şu evin içinde adam var.
Gördüm.
Turuncuda adam var. Aşağıya doğru iniyorlar.
Onlar.
Bak açıkta koşuyorlar.
Gördüm. Soldakine fokuslanalım. Şuradakine. Açık bayağı.
Oo, ben
İşte.
Of.
Kimi vurdun lan?
Şuradakini vurdum. Üf. Uy.
Kanka seninkini yok, bitiremiyoruz mu şu an?
Bitiremiyoruz ya. Öyle bir yerde ki.
Çok kastı lan.
Aşağıya iniyor.
Bir şey diyeceğim, yakınımızdan yaklaşan adam yok mu lan?
Bakın yeşil işarette varlar. Arka iki tekerini aldım. Arabalarını.
Aha oradakiler birbirlerine girdi.
<clears throat>
Şeydekiler, turuncudakiler. Dur oyunu dinleyelim ya. Ha adam şurada duruyor bak, armut gibi. Turuncu aracının orada. Bir takım geliyor.
Sol çapraza bakıyorum ben. Aa şurada açıkta adam var. Onu sen mi çektin?
Evet.
Ah be, alanı öldü galiba. Yok. Eğildi, kit basıyor.
Şurada
Şunu salmayalım. Yanak şu an koşuyor.
turuncuda adam yukarıda. Helal.
Bana biri sıktı ama kim sıktı bilmiyorum.
Buraya mi sıkıyorum ben? Ne yapayım lan? Bu alçakta biri var ya.
Hadi bir dur yerinde. Bir dur, şurada adam var. Turuncuda var. Durmalarını bekliyor.
Bir dakikamız var, alan bizde değil. <clears throat> Orada markında alçakta adam var. Aha açıkta koşuyor. Nak. Burada
Evet, Smoke'un içinde.
araç.
O araç nereye gidiyor?
Nerede lan araç?
Gidiyor şöyle. Gördüm.
Alana bir gitsek ne olacak?
Vurdular. Aracı bitirelim. Gitmeden.
Şu yakın bizim adam şurada tek başına ha.
Tamam, ona 14 saniye var. Ne yapalım? Şuraya gidelim.
Bak biri armut gibi ortada koşuyor bak şurada.
<clears throat>
Şurada, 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 şurada.
5 saniyemiz var.
Yaklaşalım, yaklaşalım.
Şurada adamlar.
Alana yak.
Şeyler yapalım.
Biz sağlı oynasın o zaman.
Şu yol. Kanka sağlı gideceğiz. Yola biz illa çıkacağız bu arada. Önümüz varsa onu vuralım gitmeden. Yok yola çıkacağız hacı.
Var var, smoke'lu önümüzde adamlar dolu.
Araç geliyor lan sağ çaprazdan. Haydar şurası low. Şuraya gel.
Gördüm.
Smoke atma, gel gel. Dikkat çek. Adam açıkta. Turun şey dolu bayağı.
Pembe de pembe de. Pembe dolu.
Tamam oyun bizde. Burasını vermeyelim. Yeter. Şurada adam vurdu.
Kaya
Öldü.
Sol kaya öldü. Sol kaya öldü. Sadece önümüz var. Sadece önümüz var.
Pembe smoke tutuyor bir. Mavi alan attım oraya.
Alan bizde.
Mavi alan attım.
Alan bizde. Sağ yok değil mi?
Yok yok yok. Kırmızıdalar. Kırmızı smoke.
Kırmızı da kırmızı da.
Aha. Neydi atın oraya?
Bir mermi.
Ha.
Helal. İki var. Adamların.
Neydi atın? Bak buraya mavi alan attı.
Neydim yok.
Neyiniz varsa atın karşıya full.
Yok.
Molotof attım smoke'a. Sağ çapraza çıkmış. Nerede lan bu? Sağ çapraz.
Helal abi. Bir tane. Helal olsun.
Flash açacağım full.
Ben info almak için ortaya çıkacağım. Tamam abi taşlar.
Gördüm.
İki var.
Samet abi dur. Sağda sağda. Varmış pardon.
Son bir.
Smoke içinde Samet abi. Sağa doğru açıldım.
Ses yap Berkay, sana dön.
Tam kal öyle.
Ses yap, sana dön. Helal be.
La alan bombası attıydım. Niye vuruyorsun ki?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım
Vur.
Değil, iz bırakan ol.
Helal lan size. Helal ben.